BBC'nin neden bağırındığı ortaya çıktı. Resmi rakamlara göre bugün itibariyle son bir yıl içerisinde tam 300 bin kişi TV license'larını iptal etmiş. Demişler ki biz artık televizyon izlemiyoruz, canlı yayın izlemiyoruz, BBC iPlayer izlemiyoruz, BBC izlemiyoruz. Huu, 300 bin kişi. Büyük para ha. 300 binle 175 pound'ı çarpın bakalım. Siz hala TV license mı izliyorsunuz? Veriyor, ödüyorsunuz. Canlı yayın mı izliyorsunuz? Gerçekten mi? Ne izliyorsunuz canlı yayın? Bilmem. Ben canlı yayın izlemiyorum. Kendimi bile canlı yayında izlemiyorum. Kendimi niye izleyeyim ya? <laughs> Neşeniz bol olsun baylar bayanlar. TV license ödeyenler. İyi bakın kendinize. Mutluluklar sizlerle olsun. Öpüldünüz. Havanız her zaman güzel olsun. Unutmayın bunu.